Ankara'da bir evden tekrar merhaba. Bu bölümde iki farklı tarihe ve cinayete gideceğiz. Bu olayları belki ayrı bölümlerde anlatırım diye daha önce not almıştım, araştırmıştım ama ikisi de bir bölüm olacak kadar uzun değil. Bundan dolayı farklı ve birbiriyle hiçbir bağlantısı olmayan iki olayı bu bölümde anlatacağım. İlk olarak günümüzden 74 yıl öncesine İstanbul'a gidiyoruz. 12 Kasım 1949'da gazeteler baş sayfalarında günahkar bir aşk uğruna kocasını öldürmek isteyen bir kadının bu amaçla hazırladığı zehirli kahveyi kocası yerine yanlışlıkla aşığına vererek ölümüne sebep olduğu şeklinde ilginç bir haber veriyor. Küçük Ayasofya Camii müezzini Kazım, eşi Vahide ve 4 yaşındaki çocuğuyla cami müştemilatında yaşıyor, sakin ve mutlu bir hayatları var. Kazım'ın jandarma eri olan Mazhar adında bir hemşerisi var. İkisi çok iyi arkadaşlar ve Mazhar aileyi haftada en az bir kez ziyaret ediyor. Mazhar 11 Kasım sabahı yine geliyor, öğle yemeğini de birlikte yiyorlar. Bundan sonra Vahide kocasına ve Mazhar'a kahve yapıyor. Ancak Mazhar kahvesini içtikten sonra bana bir şeyler oluyor, çok sancım var, fenalaşıyorum diyor. Kazım hemen arkadaşını sırtına alıp yakındaki esnaf hastanesine götürüyor. Ancak tüm müdahalelere rağmen Mazhar kurtarılamıyor. Polis en başından itibaren bu ölümü şüpheli buluyor, cinayet ihtimali üzerinde duruyor. Özellikle de genç ve güzel bir kadın olan Vahide ile Mazhar'ın arasında bir ilişki olabileceği düşünülüyor. Mazhar'ın evinde Vahide ile ikisinin bir fotoğrafı bulununca Vahide'nin üzerindeki şüpheler artıyor. Soruşturma derinleşince Vahide'nin kocasını öldürmek amacıyla hazırladığı kahveyi yanlışlıkla sevgilisine verdiği anlaşılıyor. Vahide çöpçüler tarafından köpeklere atılan bir zehri kocasına vermek için alıp kahveye karıştırmış. Polisteki sorgusunda bunu itiraf ediyor. Vahide bu planı kendisi mi yaptı yoksa ölen Mazhar da işin içinde mi? Vahide kocasını zehirleme fikrine Mazhar'ın verdiğini itiraf ediyor. Ancak ikinci ifadesinde ben kocama kıyamadım, bu zehirle aşığım olan Mazhar'ı öldürdüm diyor. Mazhar'la birkaç aydır görüşüyorlarmış. Kazım'ın görevinden dolayı evde olmadığı saatler belli, Mazhar hep bu saatlerde geliyormuş ve zamanla yakınlaşmışlar. Hatta birlikte Beyazıt'ta bir fotoğraf stüdyosunda fotoğraf çektirmişler.
Bir süre sonra Mazhar, Vahide'yi kocasından ayrılması için tehdit etmeye başlamış. Eğer kocanı terk edip bana varmazsan bütün bu işleri Kazım'a anlatırım. Düşün taşın kararını çabuk ver, yoksa ya seni temizlerim ya da kocanı diyormuş. Ayrıca zehir bulalım kocanı öldür diye de ısrar ediyormuş. Ama Vahide 4 yaşında bir yavrumuz vardı, kocama kıyamazdım diyor. Bu rezaleti kapatmak için Mazhar'ı öldürmeye karar veriyor. Mahallenin çöpçüsünden kedilere vereceğim bahanesiyle, bu da apayrı bir cinayet, köpek zehiri alıyor ve Mazhar geldiğinde bunu kahvesine atarak onu zehirliyor. Vahide'nin kocası Kazım için herkes saf, mutekit yani inançlı, iyi kalpli bir adam diyor. Bu cinayet ortaya çıkan gerçekler üzerine Vahide çocuğuyla birlikte cezaevine gidiyor. Kazım da perişan oluyor ve geriye dönüp bakınca aslında gözünün önünde olan şeyleri fark etmediğini anlıyor. Gazetecilerin sürekli peşinde koşmaları üzerine onlara şu röportajı veriyor. Jandarma Mazhar hemşerimdir. 5 ay kadar evvel bana geldi ve bizim komiser kanarya besleyerek zengin oldu. Biz de 3 kanarya alalım, sizin evde üretip satalım dedi. Bu teklifi kabul ettim. Kanaryaları aldık. Mazhar bundan sonra evimize sık sık gelmeye başladı. Onun ziyaret saatlerinin çoğunlukla benim camide olduğum saatlere rastlayışından hiç şüphe etmiyordum. Vahide'nin beni Mazhar'la aldatabileceğini aklımdan bile geçirmezdim. Çünkü ben de gençtim ve Mazhar'dan daha yakışıklıydım. 3 ay önce görev için Gölcük'e gitmiştim. Bu sırada Vahide ile Mazhar arasındaki gizli ilişkinin alevlendiğini zannediyorum. Mazhar'ın zehirlendiğini polisler bizi almak üzere evimize geldikleri zaman öğrendim. Birlikte savcılığa gittik. Vahide orada savcıya Mazhar'ın ısrarı üzerine birlikte resim çektirmiştik. Mazhar bunu bir şantaj vesilesi yaparak benimle görüşmeye çalışıyordu. O yüzden yaptım dedi. Ben karım Vahide'ye inanıyorum diyor. 1949 Kasım ayının sonunda Vahide yeni bir iddia ortaya atıyor. Vahide hamile, Mazhar benden bu çocuktan kurtulmamı istedi. Bana bir ilaç verip bunu kahveye katmamı, bu şekilde çocuğu düşürebileceğimi söyledi diyor. Vahide o gün yemekten sonra 3 kahve pişirmiş, aynı 3 fincana koymuş ve tepsiyi odaya bırakmış. Su almak için gidip geldiğinde Mazhar ve Kazım'ın fincanları alıp içmeye başladıklarını görmüş. Zaten ben de fincanları şaşırmıştım diyor Vahide. Hep beraber kahveleri içtik. Meğer ilaçlı kahve Mazhar'a isabet etmiş. Yani ben ilacın zehir olduğunu bilmiyordum. Asıl öldürme kastı olan, bana zehir veren Mazhar'mış demek istiyor.
Tutuklu olan Vahide 3 Nisan 1950'de hakim karşısına çıkıyor. Hamileliği ilerlemiş olan Vahide elinden tuttuğu 4 yaşındaki oğluyla mahkemeye geliyor ve bu defa farklı bir hikaye anlatıyor. Eşi Gölcük'teyken Mazhar'ın geldiğini ve kendisine "Sen benim dünya ahiret kardeşimsin, yakında köye gidiyorum, birlikte bir resim çektirelim, bunu köyde anneme göstereceğim" dediğini ve Beyazıt'a gidip fotoğraf çektirdiklerini söylüyor. Ertesi gün Mazhar fotoğraflarla çıkıp gelmiş ve "Ben seni seviyorum, bu fotoğraf seni sevdiğimin işareti, artık benim olacaksın, teklifimi kabul etmezsen fotoğrafları kocana göstereceğim" demiş. Vahide kızıp Mazhar'ın elinden fotoğrafları kaparak yırtmış, ancak Mazhar birkaç tane fotoğraf çıkarttığından yok edememiş. Kocası döndükten sonra Vahide bu olayın detaylarını anlatmamış ama artık Mazhar'ın eve gelmesini istemediğini söylemiş. Kazımsa niçin gelmeyecekmiş, o benim kardeşimden ileridir, ona evim her zaman açıktır diye Vahide'yi terslemiş. Birkaç gün sonra Mazhar elinde bir kağıtla çıka gelmiş, kağıdın içerisinde bir ilaç varmış ve bu ilacı Vahide'ye verip sizin çocuğunuz oluyor, olmaması için bunu suda ezip kocana içir, bir daha çocuğu olmaz. Hatta yarısını da sen iç, hamile olduğun çocuk düşsün. Bunu yapmazsan kocana aramızdaki ilişkiyi anlatırım demiş. Bu arada resmi tabancasını çıkarıp Vahide'yi tehdit etmiş. Vahide çok kızmış bu teklife ve kendi kendine madem öyle, madem bu ilaç zürriyet kesiyor, öyleyse ben bunu sana vereceğim demiş ve Mazhar'ın fincanına ilacı bilinçli olarak koymuş. Ama bunun zehir olduğunu bilmiyormuş. Vahide bunları anlatırken 4 yaşındaki oğlu her şeyden habersiz sıraların üzerine çıkıyor. Duruşma sırasında kendi kendine oynuyor. Vahide daha önce zehiri mahallenin temizlik görevlisinden aldığını söylemişti. Bu yeni ifadesi üzerine onun dinlenmesine karar veriliyor şahit olarak. Fakat kendisi dilsiz, bundan dolayı onun ifadesini aktaracak biriyle birlikte şahitliğine başvurulması kararı alınıyor ve mahkeme erteleniyor. 27 Mayıs 1950'de ikinci duruşma gerçekleşiyor. Vahide birçok farklı ifade verdiği için acaba bu sefer ne söyleyecek merakla bekleniyor. Basında büyük bir ilgiyle takip ediyor davayı. Vahide hamileydi. İkinci çocuğunu cezaevinde doğuruyor ve bu duruşmaya 4 yaşındaki oğlu ve kucağındaki bebeğiyle geliyor.
Bu duruşmada az önce bahsettiğim işte zehiri nereden temin ettiği konusu üzerinde duruluyor. Mahallenin temizlik görevlisi dinleniyor. O ben Vahide'ye zehir vermedim diyor ama Vahide ara sıra onun çamaşırlarını yıkarmış. Belki cebimde kaldıysa ve Vahide onu aldıysa bunu bilemem diyor. Onun dışında bu duruşmada Vahide'nin kocası Kazım uzun bir ifade veriyor. Biraz önce bahsetmiştim, olayın ilk yaşandığı günlerde Kazım eşi Vahide'nin yanında yer almıştı. Fakat bu duruşmada diyor ki ben karıma çok güveniyordum. Arkadaşım ve hemşerim olan Mazhar'a da çok güveniyordum. Hatta onu sırtımda hastaneye ben götürdüm. Bana ihanet ettiğini bilmeden. Ancak bu olaylar ortaya çıktıktan sonra mahalleli konu komşu benimle konuştu. Aslında bu ilişkiden herkesin haberi varmış. Çok pervasızca benim olmadığım vakitlerde görüşüyorlarmış. Bu duyduklarım üzerine ben Vahide'yi sildim. Zaten onu hiç ziyaret etmedim diyor. Kazım konuşurken Vahide sanki sersemlemiş gibi dalgın dalgın önüne bakıyor. Hiç sesini çıkarmıyor. Mahkeme başkanı yeni şahitler çağırıp dinlemeye karar vererek duruşmayı ertelediği zaman Vahide kendine geliyor ve iki çocuğuyla birlikte tekrar cezaevinin yolunu tutuyor. Dediğim gibi bu dava basının epey ilgisini çekmiş ilginç bir dava. Ancak buradan sonra bu konuyla ilgili başka bir gelişme yok. Ne karar verildi, Vahide nasıl bir cezaya çarptırıldı, bununla ilgili hiçbir bilgiye ulaşamadım. Daha önceki bölümlerde de bahsetmiştim. Demokrat Parti iktidara geldikten sonra 14 Temmuz 1950'de genel af ilan ediliyor. Acaba af kararı devam eden davaları kapsıyor mu diye merak ettim ve internette böyle bir araştırma yaptım. Bulduğum sonuçlara göre evet, etkiliyor. Eğer öyleyse büyük ihtimalle Vahide serbest kalıyor. Yani ondan dolayı gazeteler artık Vahide'den bahsetmiyor. Ancak serbest kaldıktan sonra ne yaptı, iki çocuğuyla birlikte Kazım'ın yanına döndü mü, hayatı ne şekilde ilerledi bunu bilmiyoruz. İkinci olay için günümüzden 71 yıl öncesine yine İstanbul'a gidiyoruz. Taksim'de Abdülhak Hamit Caddesi'ndeki hava apartmanına 13 Ekim 1952 günü akşam 8 sıralarında bir adam geliyor. Elinde bir paket var.
Apartmanın kapıcısı tanımadığı ve oldukça heyecanlı görünen adamı durdurup kim olduğunu soruyor. Adam Profesör Muhittin'e bir şey getirdiğini söyleyip hızla merdivenlerden çıkıyor. Önce yanlış eve gidiyor, 10 numaralı dairenin kapısını çalıyor. Kapıyı Salomon isimli apartman sakini açıyor ve profesörün karşı dairede oturduğunu söyleyip kapıyı kapatıyor. Ancak Salomon bu adamdan şüpheleniyor ve daire kapısının küçük penceresinden izliyor. Salomon'un ifadesine göre adam elindeki paketi sıyırdığında bunun dinamit olduğu görülüyor. Dinamit paketini 9 numaralı dairenin önüne koyup fitilini ateşliyor ve zili çalıyor. Kapıyı her zaman profesörün eşi Münevver Hanım açmasına rağmen bu sefer profesör açıyor ve kapıyı açtığı anda müthiş bir patlama oluyor. Patlamanın etkisiyle profesör külçe halinde bir tarafa, adam da 10 numaralı dairenin önüne cansız halde düşüyor. Profesörün eşi Münevver Hanım iç odalardan birinde patlamanın etkisiyle baygınlık geçiriyor. Bu patlama sonucu hayatını kaybeden Muhittin Etüngü eski bir Bahriye subayı. Bahriye Mektebi'nin İnşaat-ı Bahriye bölümünün 1923 yılındaki ilk mezunlarından. Almanya, İngiltere ve İtalya'da eğitimine devam etmiş. Ülkeye döndükten sonra Bahriye'de rütbesi yükselerek kurmay yarbayı olmuş. Teknik Üniversitede gemi inşası kürsüsü kurulunca askerlikten istifa etmiş ve buraya profesör olmuş. Türkiye'deki gemi inşaatı eğitim ve öğretiminin öncülerinden biri. İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyancayı mükemmel şekilde bilen, son derece zeki, kültürlü ve çok mütevazı, güler yüzlü bir insan olarak tanınıyor. Üniversitedeki dersinden ve eşiyle 11 yaşındaki oğlundan başka hiçbir şeyle meşgul olmazdı deniyor. Polis kısa zamanda geliyor. Olay nadir rastlanan bir olay olduğu için Vali Fahrettin Kerim Gökay, Emniyet Müdürü ve 1. Ordu Komutanı da bizzat geliyor. Olay yerinde incelemelerde bulunuyorlar. Ülkenin çok değerli bir profesörüne yapılmış olan bu saldırının faili araştırılıyor ve kısa sürede hedefin Muhittin Etüngü değil, karısı Münevver Hanım olduğu anlaşılıyor. Peki fail kim ve bu saldırının nedeni ne? Olay yerinde cansız bedeni bulunan saldırganın kimliği kısa sürede belirleniyor. Kendisi Galatasaray Lisesi karşısındaki çiçek pasajında çiçekçilik yapan 38 yaşındaki Rıfat Gedikoğlu.
Rıfat bir yıl önce gezmek için adalara gitmiş ve burada Mimar Bedri Bey'in evlatlığı olan İhsan ismindeki kızla tanışmış. Kısa sürede ilişkileri ilerlemiş ve Rıfat İhsan'la hemen evlenmek istemiş. Bedri Bey'in de kabul etmesiyle nişanlanmışlar. Bu arada Bedri Bey de Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ankara'daki birçok binanın mimarı, özellikle de bugün Ankara Garı karşısında Hipodrom Caddesi'nde yer alan 1937'de açılan Ankara Paraşüt Kulesi'nin mimarı olarak tanınıyor. İhsan, Bedri Bey'in ailesine çok küçük yaşta gelmiş. Bundan dolayı ailenin fertleri onun geleceğiyle verdiği bu ciddi kararla yakından ilgileniyorlar. Özellikle de Bedri Bey'in kız kardeşi Münevver, Rıfat'ı araştırmış ve ulaştığı bilgiler onu çok rahatsız etmiş. Rıfat'ın küçük bir odada sefalet içinde yaşadığı, hırsızlıktan sabıkalı olduğu ve zührevi bir hastalık taşıdığını öğrenmiş. Durumu abisi Bedri Bey'e anlatmış ve nişan bozulmuş. Bu arada tüm bu gelişmelerden Muhittin Hoca'nın haberi bile yok. Rıfat içinde bulunduğu sıkıntılı hayattan kurtulup iyi bir aileye katılmanın hayalini kuruyor. İş bozulduğu için Münevver Hanım'a kinleniyor. Aradan aylar geçiyor, İhsan bir başkasıyla evleniyor ama Rıfat'ın kini azalmıyor. Kendine göre bir yuva kurmasına mani olan Münevver Hanım'dan intikam almak istiyor Rıfat. Bunu bir çiçekçi ve manav arkadaşına anlatıyor. Yine Rıfat'ın oturduğu evde arama yapılıyor ve gönderilmemiş bir mektup bulunuyor. Rıfat köyündeki bir akrabasına olayı anlatmış ve Münevver'e öyle bir iş yapacağım ki duyanlar da hayrette kalacaklar. Ben zaten hasta bir adamım, onun için merak etmeyin, kimse bana bir şey yapamaz yazmış. Gazeteler Rıfat için frengili canavar diyor. Hastalığın ilerleyen safhaları fazla içkiyle birleşince böyle bir şeye kalkışmış. Dinamiti Beykoz civarındaki taş ocaklarında çalışan kardeşinden almış. Muhittin Etüngü son zamanlarda eşinin rahatsızlığı nedeniyle çok üzgünmüş ve Münevver Hanım'ın tedavisi için Almanya'ya gideceklermiş aslında. Ancak hastanede boş yer olmadığı için bir hafta kadar geç gitmeye karar vermişler. Kaderin cilvesi, bu gecikme olmasaydı Muhittin Hoca hayatta olacaktı diyor gazeteler. Türkiye çok kıymetli bir bilim adamını bir hiç yüzünden yitirdi. Profesör Muhittin Etüngü'nün cenazesi 15 Ekim 1952 sabahı Teknik Üniversitede yapılan törenden sonra defnedildi.